Selam, merhaba dostlar. İtalya hakkında her şey kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen bir soruyu cevaplıyor olacağım. İtalya'ya geldiniz ve iltica başvurusunda bulundunuz. Fakat yetkililer başvuru sırasında yol ifadenizi almadı. Bunun sebepleri neler olabilir? Gelin bunu hep birlikte inceleyelim. İlk olarak videoma başlamadan önce sizlerden küçük bir ricam olacak. Biliyorsunuz ki bu tarz faydalı ve objektif videoların devamı için bana ve kanalıma destek olmanız çok önemli. Kanalıma abone olup videoları beğenerek bu içerikleri birden çok kişiye ulaşmasına destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. İtalya'ya iltica ettim ama henüz yol ifadem alınmadı. Sizce neden? Arkadaşlar, İtalya bu yıl içerisinde diğer yıllara nazaran daha fazla bir göçmen akımı yaşanıyor. Hatta geçtiğimiz aylarda İtalya bir ay içerisinde sadece 32 bin göçmen illegal yollarla İtalya'ya giriş yaptı. Bu sebeplerden ötürü İtalya başvurularında biraz aksamalar veya yavaşlamalar olabiliyor. Yani ilk olarak başvuru sürecini hızlandırmak adına yol ifadesini ikinci aşamaya atabiliyorlar. İşte bu konuya değinmek gerekirse bunu 3 ana başlıkta toplayabiliriz. Hadi o başlıkları birlikte göz gezdirelim ve bu başlıklar nelerdir ve ne anlama geliyor hep birlikte inceleyelim. Arkadaşlar, birinci başlığımız tercüman eksikliği. İtalya'ya geldiğinizde ilk yapmanız gereken şeylerden birisi, herhangi bir sınırdan kaçak olarak İtalya'ya giriş yaptıysanız sınır polisi ofisine veya bölge sınır polisine ya da ofisi bulunmayan bölgelerde ise yetkili polis merkezinin göçmen bürolarına yani Questura'ya başvuru yapmak zorundasınız. Başvuru sırasında yol ifadenizi almaları için bilinen ortak dillerde İngilizce, İspanyolca veya Fransızca konuşamıyorsanız eğer yol ifadenizi doğru ve tam alınabilmesi adına yetkililer ilk olarak iltica talebi başvurunuzu alarak yol ifadeniz için bir tercüman ayarladıktan sonra iltica başvuru sırasında vermiş olduğunuz irtibat, adres veya telefon ile size geri dönüş yaparak yol ifadenizi almak amacıyla sizleri tekrar polis merkezine davet ediyorlar. Yani dil bilmediğiniz için ilk iltica başvurunuz sırasında yol ifadeniz alınmamış olmaması gayet normal bir süreçtir. Arkadaşlar, konuya devam etmeden önce bununla alakalı önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. Sağ parti hükümeti Meloni ve Salvini çıkarmış olduğu kanun hükmünde kararnameye göre, adında da anlaşabileceği gibi kanun hükmünde kararnameler çıkarılma şekli ve hükümleri bakımından kanunlara bazı farklar taşımakla birlikte kanun etkisinde olan düzenlemelerdir. İtalya'ya kaçak gelen veya henüz iltica başvurusu yapmamış illegal kişiler güvenlik kontrolleri ve aramalar sırasında tespiti halinde polis merkezine götürülerek kimlik veya parmak izi alınarak İtalya'yı 15 gün içerisinde terk et kararı düzenleme yetkisi polis merkezlerine verilmiştir. Tabii ki de bu terk et kararına itiraz etme hakkınız vardır. O yüzden İtalya'ya gelir gelmez lütfen iltica başvurusu kaydınızı yaptırmanız gerekmektedir. İkinci sebep ise arkadaşlar yoğunluk. Sizlere söylemiş olduğum gibi İtalya'da son zamanlarda inanılmaz bir göçmen yoğunluğu olduğu için hatta tüm dünya medya basın kuruluşlarında gördüğünüz veya duyduğunuz üzere göçmen yoğunluğu yüzünden İtalya hükümeti belli başlı bölgelerde OHAL kararı ilan etmişlerdi. Kısaca OHAL'e biraz açıklık getirmek gerekirse özellikle illegal yöntemler ile deniz yoluyla gelen göçmenlerin fazla bulunduğu bölgeler olan Güney ve Güneydoğu bölgelerinde, örnek vermek gerekirse de Calabria bölgesi, Sicilya bölgesi tarafında OHAL devam etmektedir. Fakat OHAL devam etmekle birlikte baktığımız zaman o bölgelerde iltica başvurularını almaya devam ettiklerini de görüyoruz. Ancak sorun şu ki kimlerin iltica başvurularını alıyorlar? Özellikle deniz yoluyla gelip yakalanan göçmenlerin bazıları ya da bence birçoğu diyelim, son zamanlarda Avrupa Birliği ülkesi görüşmelerinde yapılan anlaşmaya göre İtalya'daki göçmen yoğunluğu nedeniyle İtalya hükümeti diğer Avrupa ülkelerine göçmen transferi yaptıkları haberleri geliyor. Bu yüzden deniz üzeri kaçak gelen göçmenler deniz üzeri yakalanmadığı sürece başvuru esnasında deniz yoluyla değil de karayoluyla geldiklerini söylediklerinde ilk olarak yetkililer tarafından deniz üzeri gelen ve yakalanan göçmenlerin listesi karşılaştırılıp isimleri listeye çıkmadığı zarfında iltica başvurularını alıyorlar. Bu yüzden deniz yolu üzeri gelenlerin yakalanmadıkları sürece normal yollar ile giriş yaptıklarını söylediklerinde herhangi bir sorun çıkmadığı görülüyor. Peki söylediğiniz takdirde sizlerin ne gibi bir sonuç bekliyor? Arkadaşlar böyle durumda başka ülkeye veya ülkenize geri gönderme ihtimalleri oldukça yükselebiliyor. Evet, konumuza geri dönersek de yoğunluk yüzünden başvuruları hızlandırmak adına başvurularınızda yol ifadenizi almayabiliyorlar. Daha sonra yetkililer sizleri tekrar çağırarak yol ifadenizi alabilirler. Yani bu gayet normal bir durum. Bu konuda biraz beklemeniz gerekebilir. Üçüncü seçenek ise sizlerde belki biraz baş ağrısı yapabilir. Fakat bu seçeneği de sizlere söylemek zorundayım. Arkadaşlar üçüncü sebep ise sizi araştırmak ve soruşturmak. İlk başvuru yaptığınız sırada yetkilinin size sözlü olarak sorulan İtalya'ya nasıl geldin sorusuna yetkililere inandırıcı bir cevap vermediyseniz ve sizin hakkınızda olumsuz düşünecek bir durum sezdilerse yol ifadenizi hemen almayabilirler. Yetkililer ilk olarak sizin kimlik bilginizi alabilir, iltica başvurunuzu başlatabilir fakat sonrasında ise sizinle alakalı geniş kapsamlı araştırma yapabilirler.
İtalya'ya nasıl geldiğiniz konusunda, yani deniz yolu mu, hava yolu mu veya ülkeler arasında geçiş yaparken geçtiğiniz ülkelerde parmak iziniz var mı yok mu konusunda genel bir soruşturma tabi tutulabilirsiniz. Ve bir sonraki gelişinizde sanki hiçbir şey olmamış gibi sizin yol ifadenize alınıp verdiğiniz ifade üzerinden sizinle alakalı yaptıkları araştırma sonucu ortaya çıkan ifadeyi karşılaştırma yapabilirler. Bu sayede sizin doğru söyleyip söylemediğiniz açığa çıkartmış olurlar. Böyle bir durumda yalan ifade vermekten ötürü hakkınızda yasal olarak başvuru reddi verebilirler. Arkadaşlar, bu yöntem çok fazla uygulanmasa da diğer bir seçenek olarak sizlere söylemek zorundayım. Peki böyle bir duruma düşmemek için ne yapmanız gerekiyor? Başvuru yapmadan önce yol ifadenize iyi çalışmanız ve sorulduğu takdirde düşünmeden net cevap vermeniz gerekmektedir. Çünkü net cevap verdiğinizde karşınızdaki kişinin size olan güvenini sağlamış olursunuz. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bu içeriklerin birden çok kişiye ulaşmasına destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için de bildirim sesini açmayı unutmayın. İtalya'dan kucak dolu sevgilerle hoşçakalın. İtalya'da oturum almak için mahkeme süreci ne kadar sürer? Almanya'da bir yıllık işçilik oturumum var. İtalya'ya gelip çalışabilir miyim? İltica başvurusu işçiliğe çevirebilir miyim? 6 aylık permiso ile ehliyetimi değiştirebilir miyim? 6 aylık geçici permiso ile aile olarak hangi devlet yardımından yararlanabilirim? Ailemi İtalya'ya nasıl davet edebilirim? Red aldıktan sonra nasıl bir yol izlemeliyim? İtalya'da ehliyet değişiminde son durum nedir? 6 aylık verilen geçici oturum ile ne yapabilirim? Ne işe yarar? Nulla Osta nerede yapılıyor? Kaç ay sonra sonuç alabilirim? 2 yıllık acemi oturumu ile ailemi İtalya'ya getirebilir miyim? Komisyon ne kadar kalırsam daha iyi sonuç alırım? Komisyonda nasıl anlatım yapmalıyım? Komisyonda yapmamız gerekenler neler? Yapmamamız gerekenler nelerdir? Komisyondan geçtim, evraklarım geldi ama baktım ki doğum yerim ve doğduğum yer hatalı yazılmış. Ne yapmalıyım? Nerede düzeltmeliyim? Arkadaşlar, bir sonraki videoları kaçırmamak için bildirim sesini de açmayı unutmayın.